Mitosun temeli insandaki hayal gücü. Bugün buna imgelem yetisi de diyoruz değil mi Türkçe'de? Hayal gücü. Bu hayal alemleri, hayal gücü kreatif ve e, toplumsal katılımı, e, katılıma açık, bir nevi açık yapıtların bugünkü postmodern söylemdeki açık yapıt kavramının öncülü sayılabilir. Yani ne demek bu? Bir söylence. O zamanki e, işte şey e, bağ bozumlarında, <clears throat> işte hasat mevsimlerinde filan, e, kahvelerde, toplandığı yerde, meydanlarda filan toplanıp müzikle, raksla, tiyatro öncesi bir takım şovlarla, gösterilerle halkı toplayıp onlarla bu öykülerin paylaşılması zamanı düşünün. Böyle bir şey var ve orada e, söylenceyi dile getiren e, genellikle birçok kişi, e, usta çırak usulü tabii gelişiyor. Birçok kişi bunu yapıyor ama içlerinde tesir gücü olan, hitabet gücü olan, toplumu cezbedenler öne çıkıyor. Bunlardan çok güzel, hakiki, hakiki çok güzel ozanlar var. Öne çıkıyorlar ve bunlar toplumu ruhlama, imge anlamında, imgele, imgeleme, bir nevi bugünkü image makerlık gibi. Yani bir reklam bilim alanında incelenecek bir konu gibi. İnsanların bilinç dışına, yani oradan ayrıldıktan sonra e, tahayyül ederken artık o söylencenin e, hayalleriyle tahayyül etmeye geçiş, kendi öznelliğinden böyle toplumun ortak umutlarını verecek olan şeyler ki bunun içinde ilkeler gizli. Gizli, arkada. Ama kreasyon önde. Çünkü imgelem olduğu için herkes kendine göre yeniden onu kurabilir. O öykünün ana damarları var. Onları daha sonra e, mit, mitolojiye bir giriş gibi bir çalışma yaparsak, bu çalışmanın içinde olabilirse yapmaya deneyeceğim. Orada göreceğiz. Yani mitin temel bir takım kalıpları var. Bu temel kalıplar kalmak üzere öyküyü her anlatan kendine göre bir sanatçı niteliğiyle anlattığı için o sanatçı mitin e, anlatıcısı olarak öne çıkıyor. Ve bu öykü anlatıcılığı e, o zamanki sözel dünyanın e, şeyi, manivelası, yazılı metinler değil. Ve bir e, mit e, göç ettiği zaman, yani dilden dile, kulak, kulaktan kulağa başka uygarlıklara, başka kültürlere gittiği zaman oranın mitleriyle de buluşabiliyor. Ve karma mitler ortaya çıkabiliyor ve onlardan da e, bir nevi kültürel alakalar, ilişkiler olanaklı oluyor. Yani yabancılaşmayı birbirlerine karşı dil bakımından, kültür bakımından yabancılaşan toplumlar birbirlerine bu imgeler üzerinden yaklaşabiliyorlar, yakınlık kurabiliyorlardı. Ama bunun belirli bir ilkesi, E, gösterilen ve üzerinde e, kutsal bir e, şey kabul e, olacak bir e, şeyi yoktu. E, kozmosu yoktu, düzeni yoktu. O nedenle e, Ksenofanes bir bakıma haklı olarak biz bunlarla, bu karmaşık imgelerle yetinemeyiz. E, topluma düzen vermemiz için bunu logos yani bilince, kavramlar biçiminde geçirmeliyiz diye bir deneme yapar. Fakat bir bakıma logosu kurarken, bilinci kurarken bir bakıma da mitlerin katili olur. Çünkü kreasyonu öldürmektedir.